Arkadaşlar, arkamızda Marezen Yacht beş elli kabinli modelini tanıtacağız sizlere. İnceden baş kısmından başlayalım. Teknemizde baş makaramız, çapamız, bu kısımda bir adet ırgatımız mevcut. Şu şekilde göstereyim. on beş metrede zincirimiz var. Bunlar standart donanımda. Aynı şekilde krom koç başlarımız, vardavelalarımız, e, kabinin üst kısmında olan hatch'imiz. Bu şekilde devam edelim. Kabin camları, kabinin üst siperliği bu şekilde. Kornamız burada. Logomuz, koçbaşımız. Burada bir tane krom katlanılır merdivenimiz mevcut. üç basamaklı. Bu şekilde. Şöyle devam edelim. Bir tur atalım etrafında. Motorumuz altmış beygir Powerstone. Dilerseniz başka motor seçenekleriyle de bu şekilde takabiliriz. Burada gizli bir duşumuz var. Bu şekilde de yan tarafta sintine livar çıkışlarımız var. Geçelim içine. Böyle gelebilirsin. Tamam. Şimdi oradan bir tur şöyle bahsedelim. Bayrak direğimiz aynı şekilde burada bir katlanılabilir koltuğumuz var. Koltuğun altında şöyle bunu katlayalım. Ocağımız, ocağın ön kısmında, livar kısmında burada tüp koyma yerimiz mevcut. Aynı şekilde buradan bahsedelim biraz. Hem sağda ve solda iki tane yağmurluk giderlerimiz var. Hem de bu oturma gruplarının altında sağda ve solda aynı olmak şekliyle iki tane livarımız var. Burada da motora ve ön tarafta bot çartere müdahale etmek için böyle bir tesisatımız mevcut. Bu şekilde şuraya geçelim. Burada bir musluğumuz var. Şu şekilde gizli bir musluktur. Kapatalım. Su dolum ağzımız. Burada elli litre bir buzdolabımız mevcut. Berhimi marka. Difriz özelliklidir aynı zamanda. İstersen şöyle gel, içini çek birazcık. İçini çekebilirsin. Şöyle kaldırayım. Gel böyle. Tamam. Şöyle içini çekebilirsin. Tanıtalım. Bu şekilde gayet yeterli bir buzdolabı. Şunu düzeltelim. Şimdi harici olarak konsola geçmeden önce tekrar içeriği gösterelim. Şu şekilde içeriği çeker misin? Gayet geniş bir alan. Şunu bırakıyorum şuraya. Şöyle bir içeri gireceğim. Şuraya ayağını dayar mısın?
Şimdi arkadaşlar burada gayet bir geniş bir alan var. Aynı zamanda şöyle dört tane tavan aydınlatmamız var. Burada bir karbondioksit e, tespit cihazımız var. Motordan çıkan karbondioksit e, gazını rüzgarla birlikte kabin içerisine geldiği zaman öten bir sensör. Sağlığınız için çok önemli. Bunlar tabii bizim standart donanımda hediyemiz size. Aynı zamanda teknenin dört tane hediyesi var. E, bu hediyeler neler? E, portatif tuvalet, buzdolabımız, tentemiz şu anda yok ama tentemiz hediye. Son olarak da bir tane balık bulucumuz hediye. Balık bulucu montajını da daha şu anda yapmadık. Onun dışında şöyle bir şey daha gösterebilirim. Şu şekilde kaldırıyorum bunu. Bunları kaldırdığımız zaman burada bu şekilde yine bir e, oturma grubu oluyor. Aynı zamanda bu koltukların altında her birinin burada bir, burada bir ve burada bir olmak şekliyle üç tane livarımız mevcut. Bunları göstermiyorum. Bunun birebir aynı. Burada ve burada. Livarımız mevcut. Tuvalet portatif isterseniz montaj da edebilirim oraya. Ee, onun haricinde şu anda burası bu şekilde. Hatch'imiz yine bu şekilde buradan açılıyor. Gösterebilirsin. Dışına artık konsola geçelim. Burayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, konsolumuzda çok güzel bir tasarım bizi karşılıyor. Bu şekilde dümenimiz, remote kolumuz, dijital gösterge panelimiz. Tabi bu dijital gösterge paneli Parsun motorda çıkıyor. Ee, standart donanımında çıkıyor. Ee, siz başka farklı motor tercih ederseniz onun için bir ekstra bir miktar daha ücreti çıkabilir. Onun haricinde burada e, şu kısmı, şu olayı çok beğendim ben. Yani teker teker hepsini belirlemeleri ve malzeme kalitesi yani çok üst düzey. Burası ırgatın e, up down tuşu. Aynı zamanda bu sigortası. Burada bir e, hem akü göstergesi gibi hem de şarj yeri. Onun haricinde burada bir yedek demiş bakın. Bu yedek muhtemelen siz yarın öbür gün bir şey bağlamak isterseniz veyahut da bunlardan biri bozulursa buna takmak için. Aleykümselam abi, hoş geldin. Kontağımız burada bu şekilde. Konsolumuz bu. Siperliğimiz bu. Teknemiz alana hayırlı olsun.